Veririm çünkü Sayın Erdoğan bizim en doğru olduğuna inandığımız partinin genel başkanı ve bizim cumhurbaşkanımız. Biz en doğru olduğuna inandığımız için onunla beraberiz. Diyorlar ki ona verme de diyor, kime verirsen ver diyor. Tamam verelim. Kime verelim abi? Meral Akşener'e mi verelim? Meral Akşener zamanında çıkıp 15'inden sonra işler değişecek demedim. Kemal Bey'in hali ortada. SSK Genel Müdürlüğü'nden öteye geçememiş. Kalkıp seçime dahi girmekten korkan, korkak bir insan. Açıkçası bir ana muhalefet partisinin liderine bence yakışmıyor. Zaten HDP'yi hiç saymıyorum. Kravatlı teröristlerden burada bahsetmemize gerek yok. Kim var abi başka alternatif sayalım? Al, Saadet Partisi'ne mi vereceğiz? Saadet Partisi'nin Sayın Erbakan'dan, Allah rahmet eylesin Erbakan hocamızdan, bütün çizgisinden ayrılmış. Saadet Partisi Erbakan'ın çizgisinde diyenin alnını karıştırır. Alternatif yok. Sayın Erdoğan en azından Allah diyor, Kur'an okuyor, bu ülke adına bir şeyler yapmaya gayret ediyor. Bizim için bir mücadele içerisinde. Bizler Sayın Erdoğan'ın sonuna kadar arkasındayız.